Ali Çakır yazıyoruz. İlk çıkan siteye tıklıyoruz. Boya sıçrama efektine tıklayın. İndirin. Girin. Fotonuzu alın. Şarkıyı koyun. Fotoyu şarkının bitimine kadar getirin. Şarkının tam unutmak dediği yerde bölün.
Ama yine bana gelsen, yine severim bilirsin sen diye kalp atıyor. Unutmak istiyorum ama kalbim izin vermiyor. Unutmak istiyorum. Unutmak, unutmak istiyorum. Unutmak.
Sonra efektleri girin. Temel girin. En son siyahtan beyaza efektini alın.
Unutmak istiyorum. Ama yine bana gelsen, yine severim bilirsin sen diye kalp atıyor. Unutmak istiyorum ama kalbim izin vermiyor.
İndirin. Formanın fotosunu alın ve boya sıçrama efektini bindirme olarak ekleyin. Boya sıçrama videosuna tıklayın ve anahtarına girin ve mavi noktaya tutun. Yoğunluk yükseltin. Logoyu boşluk oran yere sabitleyin.
İndirin. Önceki videoya girin. İki inci yaptığınız videoyu bindirme olarak ekleyin. Yine çorba anahtarına girin ve yeşil yere tutup yoğunluğu fullleyin. P S G logosunun yerine bunu koyun.
Ama yine bana gelsen yine severim bilirsin sen diye kalp atıyor. Unutmak istiyorum ama kalbim izin vermiyor.
Sonuç.
Ama yine bana gelsen yine severim bilirsin sen diye kalp atıyor. Unutmak istiyorum ama kalbim izin vermiyor.